Merhaba sevgili dinleyiciler. Çin Uluslararası Radyosu Türkçe Servisi'nin Uzak Doğu'dan Esintiler programına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz C N N Türk'ün başarılı muhabiri Ceylan Sever. Ceylan Hanım'la Çin'in Sinovac firması tarafından üretilen CoronaVac aşısının faz üç çalışmalarıyla ilgili konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz ki faz üç çalışmalarında e, sağlık personellerinin aşılanmasının ardından gönüllüler üzerinde de aşılamalar yapılmaya başlandı. Se-, e, Ceylan Sever de bu gönüllülerden biri olarak aşıyı uygulamaya dahil oldu. Şimdi kendisiyle deneyimlerini ve, e, bu süreci konuşacağız aslında. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi yayınlar.
Sağ olun. Önce, e, bilgilenmek için soruyorum. Aşıyı ne zaman oldunuz?
Ee, aşıyı geçtiğimiz çarşamba günü oldum.
Hı hı. Peki şimdi aslında aşıyla ilgili doğal olarak çok fazla herkesin kafasında soru işaretleri var. İşte olmalı mı, olmamalı mı? Siz böyle bu kafa karışıklığının olduğu bir dönemde nasıl karar verdiniz aşı olmaya?
Ya şimdi şöyle ki aslına bakarsanız ben de böyle direkt e, tam olarak güvenerek elbette olmadım. Benim de aslında kafa karışıklıklarım vardı, herkeste olduğu gibi. Onun için de bazı araştırmalar yaptım burada önce. İşte e, alanında uzman hocalarla konuştuk. İşte İstanbul Üniversitesi Çapa Fakültesi dekanıyla konuştuk. E, aşıyı uygulayan e, diğer hocalarla konuştuk. Önce biliyorsunuz faz üç çalışmalarında ilk başta sağlıkçılar gönüllü olmuştu. Onlar aşı yaptırdı. O aşıyı yaptıran sağlıkçılarla konuştuk. Akabinde de e, işte aşı pazartesi günü Türkiye'de uygulanmaya başlamıştı gönüllüler üzerinde. Önce haberini yaptık, işte Türkiye'de belli noktalarda e, faz üç çalışmaları kapsamında e, aşı uygulamaları başladı diye gönüllüler üzerinde. O haberi yaptıktan sonra da aynı yerde ben de gönüllü oldum. Benimle birlikte başka gazeteci arkadaşlarımız da aslında gönüllü oldu. Sadece ben değilim. E, bunun için e, birinci aşaması aslına bakarsanız buydu. Asıl en başta gelen sebep de e, Mart ayında biliyorsunuz resmi rakamlara göre e, koronavirüs Türkiye'de görülmeye başladı. E, Mart ayında ilk vakalardan biri de benim kuzenimdi. E, çok ağır seyretti hastalık onda ve yirmi yedi yaşındaydı. E, birkaç hafta içerisinde hayatını kaybetti koronavirüs yüzünden. E, bu açıdan da aslına bakarsanız biraz artık gönüllü olayım, daha fazla insanlar ölmesin, hem aşı e, bizim ailemizi de koruyabilsin. Ne, ne kadar gönüllülük süreci çabuk biterse, çalışmalar çabuk biterse çevremizdeki insanlara bir daha bir şey olmayacağını, aşının uygulanmaya başladıktan sonra olmayacağını biliyoruz.
Eee, bu sebeple de aslına bakarsanız gönüllü oldum. Çünkü, eee, ailenizden bir kayıp veriyorsunuz. Eee, yaşı çok genç, eee, onun kaybına daha alışamadınız. Başka kayıplar da vermek istemiyorsunuz. Artık çember de daralmış vaziyette çünkü, eee, çok daha fazla insanın sürekli, emm, enfekte olduğunu, işte pozitif çıktığını görüyoruz. Onlardan biri tekrar benim ailem olmasın diye de böyle bir adım attım. Eee, ilk aşıyı, ilk birinci dozunu çarşamba günü oldum.
Başınız sağ olsun bu arada. Ee, peki şimdi başvuru süreci, siz dediniz ki orada aslında haber yaparken, e, ben de o zaman başvurayım diye, e, hemen karar verdim dediniz.
Teşekkürler.
Bu başvuru süreci öncesi, sonrası, prosedürler nasıl ilerliyor?
Şimdi şöyle ki, eee, Türkiye'de, eee, hatırladığım kadarıyla yirmi, eee, yir-, tabii on iki şehirde yirmi bir merkez üzerinden yapılıyor aşı. Eee, sağlıkçılar kısmı bittikten sonra, e, belli telefon numaraları var. E, işte bir telefon numaralı var sıfır sekiz yüz elli diye başlayan. Bir de aşı nokta, e, gov nokta tr diye bir uzantı var, internet sitesi oradan. Ya da bu, e, yirmi merkezden herhangi birine giderek, e, gönüllü olabiliyorsunuz. Ben, e, Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde, e, yaptırdım aşıyı. E, orası zaten yapıyordu. Tür-, İstanbul'da üç yer yapıyor bildiğim kadarıyla. Gittim, gönüllü olmak istediğimi söyledim. Bu şekilde gönüllü oldum. Yani hem merkez üzerinden hem internet sitesi üzerinden hem de, hem de telefon numarası üzerinden başvurabiliyorsunuz.
Hı hı. Aşı uygulanmadan önce size test yapılıyor mu?
Evet, o, o süreçte şöyle ilerliyor. Ee, şu an, e, faz üç çalışmaları olduğu için, yani gerçek anlamda aşı tam olarak uygulanmaya başlamadığı için, yani biz, e, donör mü denek mi desek herhangi biriyiz artık. Üzerimizde deneniyor. Bu sebeple, e, daha önce hastalanmamış olmanız gerekiyor. Ya da şu an pozitif olmamış, olmamanız gerekiyor. Ya da hamile olmamanız gerekiyor. Belli kriterleri var. İşte tip bir, e, diyabet hastası olmamanız lazım. Belli hastalıklar var.
Hı.
Onlara da sahip olmamanız gerekiyor. Onun için de işte, e, öncelikle kronik rahatsızlıklarınız soruluyor. Bir form var. O formu dolduruyorsunuz. E, daha sonra testleriniz yapılıyor. Önce antikor testi yapılıyor. İşte P C R testi yapılıyor aynı anda. E, gebelik testi yapılıyor kadınlara. Bunların hepsinin negatif olması lazım. Ne daha önce hastalığa yakalanmam, yakalanmış olmanız, ne de işte şu an pozitif olmanız, ne de hamile olmanız. Bunların hiçbirinin olmaması lazım. Tamamen temiz bir şekilde on sekiz yaşında üzerinde olmak gerekiyor diye biliyorum. E, gönüllü olabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu testler negatif çıktıktan sonra hastane sizi arıyor. Üç gün sonra filan gelebilirsiniz ya da gelemezsiniz diye haber veriyor. O şekilde başlıyorsunuz.
Hı hı.
Sonrasında hastaneye gittiğinizde, e, önce aşı atamalarınız yapılıyor.
sistem üzerinden. Eee, bu da sistem sadece kime aşı yapıldığını, kime plasebo verildiğini biliyor. Eee, şu an belki aşı da olmamış olabilirsiniz. Sadece plasebo da verilmiş olabilir. Bunu size aşıyı yapan kişi bilmiyor, sağlıkçı bilmiyor, sadece sistem biliyor. Emm, sistemde atamanız yapıldıktan sonra, işte, tansiyonunuza bakılıyor, eee, nabzınız ölçülüyor, işte, eee, şekerinize bakılıyor. Eee, bunların hepsi de olağan akışındaysa ateşiniz ölçülüyor. O şekilde enjekte ediyorlar.
Peki aşı uygulanırken ya da sonrasında neler hissettiniz?
Yani, açıkçası şöyle, ben zaten normalde iğneden korkan biriyim aslına bakarsanız. Yani en son aşıyı herhâlde ilkokulda olmuştum. Eee, onun dışında da iğneyle hiçbir irtibatım yoktur. Çok nadirdir yani. Zor durumda kaldığımda ancak, eee, iğneyle münasebetimiz oluyor. Eee, bir iğne korkusu bir o oldu açıkçası. Eee, ama, işte, gözümüzü kapattık mecbur. Eee, iğnenin, enjeksiyonun yapıldığı yerde çok fazla bir yanma ve ağrı oldu. Eee, ancak, hani, acaba sadece bende mi oldu diye düşündüm. Orada benimle birlikte yaptıran diğer arkadaşlarımda da biraz oldu o yanma hissi. Eee, sonrasında, emm, tekrar ateşimiz ölçüldü. Bir yarım saat kadar orada bir gözlem altında kaldık, bir şey var mı, herhangi bir etki var mı diye. Olmadı. iki gün ya da üç gün boyunca sürekli bir, eee, işte, ya eee, uyuşma kolda, hareket edemiyorsunuz tam, kaldırırken uyuşuyor, işte, ağrı oluyor vesaire. Onlar oldu ilk gün olduğu gibi. Sonra da bir şey hissetmedim açıkçası.
Sonrasında böyle bir ilk gece baş ağrısı ya da farklı bir yan etki görmediniz o zaman.
Yok, hayır. Zaten bu herkeste olacak diye bir şey yok. Yani yan etkiler yüzde üç seviyesinde baktığınızda uygulamalarda. İşte, biri yüzde üç, biri yüzde yedi buçuk vesaire. Daha çok zaten en fazla görülen yan etki enjeksiyonun yapıldığı yerdeki. O yan etkiyi de beklediğimiz için, işte, eee, sol kolumu ben çok kullanmıyorum. Sağ kolumla bütün işlerimi yaptığım için özellikle sol kola yaptık, ağrı olacaksa orada olsun diye. Keza öyle de oldu. Eee, ama, işte, baş ağrısı, ateş, eee, hâlsizlik, kas ağrısı vesaire olmadı. Sadece, eee, ikinci günüydü galiba aşının, kol bacağımda bir, eee, ağrı hissettim bayağı uzun bir süre. Eee, bir kas ağrısı, eklem ağrısı gibiydi. Eee, akşam saatlerinde. O da yani bir iki saat sonra geçti aslına bakarsanız. Öyle çok büyük ağrılar, sızılar, yan etkiler var mı? Bende yok, diğer arkadaşlarımda da yok açıkçası.
Hı hı. Peki şimdi gönüllü olduğunuz için aslında bir taraftan sizin aracılığınızla ne gibi yan etkiler olduğu da gözlemleniyor.
Evet.
Bunun için, eee, yapmanız gereken bir şey, doldurmanız gereken form var mı?
Tabii var. Hatta ben yanımda olacak o. Hemen buradaysa göstereyim size.
Aynen burada. Şu an burada, e, şöyle bir formunuz var. Size bunu veriyorlar. İşte burada, e, şurada da işte ne zaman oldu, biraz daha yakınlaştırayım. Görülüyor mu tam bilmiyorum ama.
Hı hı.
İşte ne zaman oldu, ne şekilde oldu.
Görünüyor, evet.
E, bunlar tarama vizit tarihleri. Altında işte ateş ölçüm, ölçüm tarihleri. Daha sonrasında işte şurada aşı sonrası belirtiler diye bir yer var. Eğer kendinizde bir yan etki görürseniz bu formu size veriyorlar aşı, e, aşıyı yaptıktan sonra. E, burayı dolduruyorsunuz ve bunu hastaneye teslim ediyorsunuz. Ama, e, çok daha olağanüstü bir durum varsa zaten aşıyı yaptırdığınız yerle direkt irtibatta olabilmeniz için bir telefon hattı var. E, direkt orayı aradığınızda ulaşabiliyor ve, e, neyiniz varsa hemen söyleyebiliyorsunuz. Ya da işte, e, aşı yaptırdıktan sonra Covid'li biriyle temas ettiyseniz onu da bildiriyorsunuz. Hemen orada tekrar testiniz oluyor, var mı bir şey diye. P C R testi yapıyorlar filan. Ve bunların hiçbiri bende olmadı çünkü e, daha tam olarak birinci doz verildi. İkinci doz verilmedi. E, plasebo mu gerçekten aşı mı bilemiyoruz. E, ancak ikinci doz verildikten bir süre sonra öğrenebileceğiz ne olduğunu. E, onun için de yine de aman aşı olduk, e, rahatız diye düşünmeyip daha fazla iki kat dikkat ediyoruz. Çünkü bir deneye katıldık insanlar için. E, bu, bu kez biraz daha dikkatli olma yolunda gidiyoruz. İşte kalabalığa girmiyoruz. İşte kimseyle temas etmemeye çalışıyoruz. Tamam, tamam gazeteci olduğumuz için sürekli dışarıdayız. Karantina çok mümkün olmuyor ne yazık ki ama yine de çok daha fazla dikkat ederek ilerliyoruz. E, bu form, e, bütün vizitler bittikten sonra bu form da bitecek.
Hı hı.
Ama ben belirti olarak başka bir şey yazacağımı düşünmüyorum. Tabii ama e, ikinci aşı uygulamasından sonra belki işler biraz daha değişebilir. Onu da ondan sonra göreceğiz.
Hı hı. Peki yeri gelmişken hemen sorayım. İkinci dozu ne zaman uygulanacak size?
on dört gün arayla oluyor ikinci doz.
Hı hı.
dokuz Aralık'ta uygulanacak. dokuz Aralık'ı bekliyoruz şu an.
Hı hı. Hı hı. O zaman yani sonrasında yine belirtiler gözlemlenecek. Aynı şekilde ilerleyecek süreç.
Tabii tabii. Aynı şekilde devam edecek. Yine aynı forma belirtileri yazmaya devam edeceğiz. Zaten sabah akşam ateşimizi ölçüyoruz sürekli. Ateş var mı diye kontrol ediyoruz. Ateş seviyemizi de forma dolduruyoruz. E, benim şu zamana kadar hiç ateşim olmadı. Hep normal seviyedeydi. E, ikinci dozdan sonra da yine devam edecek. Vizit tarihleri de zaten işte on dördüncü gün aşı viziti var. yirmi sekizinci gün vizit var. Bu yirmi sekizinci günde aslına bakarsanız anladığım kadarıyla antikor bekleniyor. kırk ikinci gün viziti var.
Hı.
doksan ve yüz yirminci gün bunlardan antikor oluştuktan sonra ne kadar vücudumuzda kalıyor, ne kadar koruyor onu anlamak amaçlı anladığım kadarıyla. Ama şunu söyleyeyim.
Hı.
Eee, Türkiye'de, eee, Çin aşısına güven çok fazla. Özellikle sağlıkçılar açısından. Eee, bunu da şöyle görüyoruz. Çünkü Çin aşısı aslına bakarsanız, eee, bilinen eski teknikle, eski yöntemle yapılan bir aşı. Nasıl ki grip aşısında içinde grip var, biraz da size virüs enjekte, bakteri enjekte ediyorlar. Bu da yine aynı şekilde bildiğimiz e-, eski tip bir aşı. Diğer aşılarla, diğer ülkelerin aşılarıyla, e, biraz daha kıyaslama yapıldığı zaman sağlıkçılar açısından, özellikle onların röportajlarını da yapıyoruz biz çünkü sürekli. E, Çin'e güvendiklerini, diğer yeni tip, e, yeni teknolojiyle yapılan aşılara pek güvenmediklerini, ne olacağını bilmediklerini söylüyorlar. E, bu noktada gönüllü olmamda sağlıkçıların başta gönüllü olması beni çok, e, motive etti. O şekilde de aslında gönüllü oldum. Çünkü sıraya girmiş, şu an deneyde olmasalar bile aşı Türkiye'ye geldiği andan itibaren sırada olan sağlıkçılar var. Onlar direkt hemen aşıyı olmak istiyorlar. Çok da sözüne kıymet verdiğimiz hocalarımız var aralarında. Ee, yani şöyle ki aslına bakarsanız şunu söylemek istiyorum ben. Evet, hani Çin aşısı acaba güvenilir mi değil mi? Türkiye'de çok spekülasyon var bununla ilgili vesaire ama, e, bu spekülasyon aslına bakarsanız halk nezdinde var. Yani alanında uzman kişilerde yok bu. Bunu öyle gördük biz. Yani sağlıkçılar aslına bakarsanız daha çok güveniyor ama, e, tıp teknolojisini bilmeyen, e, vatandaş bunu eleştirebiliyor. İşte Çin'den geldi hastalık, e, hem hastalığı gönderdiler hem nasıl aşıyı gönderiyorlar. Acaba altında başka bir şey mi var gibi vatandaşta böyle bir, e, komplo teorileri oluyor ama sonuç olarak sağlıkçılar, e, böyle düşünmüyorlar. Biz onlara güvenerek olduk aslında bakarsanız. Çünkü sağlıkçılar bu dönemde asıl, e, en ön safta mücadele eden kişiler. Bizim onlara ihtiyacımız var. E, ve bir bile, bilinmezde olduğumuz şu hastalıkta en çok güvendikleri, e, aşıların başında aslında Çin aşısı. E, biz de bu motive etti diyebiliriz tabii.
Peki biz de e, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Konuğumuz e, C N N Türk muhabiri Ceylan Sever'di. Kendisi e, Çin'in Sinovac firması tarafından üretilen CoronaVac aşısının gönüllü uygulamasında gönüllülükte bulundu. E, kendisine ka- teşekkür ediyoruz katıldığı için. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Hoşça kalın.
Sağ olun.